Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Supraland 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son şeyde kalmıştık galiba. Evet, kırmızı kristalli. Rüzgar sesi geliyor değil mi? Rüzgar sesi mi geliyor? Ya burada niye başlatıyorsun ya? Oyun. Bak. Hayır. Hayır. Prop. Dur. Gel. Geri gidiyor. Burada bir şeyler olabilir ya. Baba baba. Ah, bir şey var orada, dur. Bir şey var bence. Bence bir şey var. O yüzden. Hayır <laughs> ya. Ulaşmadı. Allah. Para para para. Para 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 para. Para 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 para. 100 olmuş. Bakalım burası almış mıydık biz ya? Bak cam barını almamışız. Hatırlıyor musunuz cam? Biz cam barını aldık mı? Almadık mı? Kafam karıştı şu an. Burada da para var. Paraları her yerden silip süpüreceğim bak. Yapamam. Ben kaçar. Kaçamadım. Kaçtım. Çok kötü kaçtım ama. Nereye atıyor? Nerede o? Aa, yemiyor. Al o zaman. Hatta alacağım alacağım. Ha bunu. Ya sen ne yapıyorsun bu? Kırıyor kırıyor. Yapacağım. Yine. Ya abi yardım edin ya. Ah. Ya bir dur ya. Bir de başımıza bela açıyor. Kimsiniz oğlum ya? Kim getirdi? Bunu atıyorsan. Hatırlıyorsunuz 78 canımız vardı. Hop. Benim kafam karıştı şu. Ne? Oo. Bakın. Ha, çok az ya. Biz ben ya bu atamıyoruz ki. Maksimum can, mum can. Hatta mum. Bak burada bir delik var. Oradan bir şey lazım galiba. Kılıçla kırabiliyor muyum? Değil mi? Hiç görmedim. Trailerını bakmadım öyle bir şey. Çok keyifli bir oyuna benziyor demiştim. Dememiştim tabii.
Bunun mermisi var mı? Yok galiba. Ha, varmış. Sağ şu tarafta bak. Sağ, ne, sağ, sağda işte, Allah siz anlarsınız. Sağ alt. O can yenileme hızı. Aç bakayım. Bakayım. Orada hiçbir şey pişirmiyorum. Pişiriyor. Peki pişiriyorum bak. Vallahi pişiriyor. Kaç kaç kaç. Allah Allah. Benim, aa, burada da tahta mezar var. Bu tahta mezarları nasıl kıracağız ya? Tahta mezarı kırabiliyor muyum? Ha, benimki kıramıyor ki abi. Bu ışın kırar ama. Bakayım. Bakayım hemen. Kırmıyor. İlk defa böyle bir şey gördüm. Biz yetişiriz değil mi? Dur bakayım. Oo. <gasps> Yaptım. Kit koymada gerek yokmuş. Neyse de öyle. Vazgeç. Totem yok. Oo. Para var. Vallahi para var. Şuraya çık. Bakayım olacak. O çıktım be. Kızı bölge değil. Ha, çatı üstüymüş. İki saattir ne diyorum? Tamam, burası. Tamam mı? Yok. O zaman açalım. Oraya açalım mı? Evet. Başka nereye açacak? Full mü? Aa, fullmüş. Hemen paramızı nereden atlayalım? Şuraya çık bakayım. Kalk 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 kalk. Şuraya atlayacağım. Hayır. Atlayabilir miyim? Ölme ölme sakın sakın. Bir bakayım. Böyle olur değil mi? Ya ben niye şöyle bıdı bıdı bıdı? 1, 2, 3. Sonra hızlı basıyorum ben. Gizli. Tamam dur kalk. Ayağım acıyor. Korkak değiliz lan. Korkak değilim. Değil. Aha. Bir şeyler var mı? Yok. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Arkaya da gideceğim yalnız. Aa, 4 yoktu. <laughs> Unuttum 4'ü. Çok güzel indi o. Ver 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 ver. Çal keke çal gel. Çal keke çal. Çal keke çal. Çal keke çal. Şunun arkasında bir şey var mı? Bakabilir miyiz?
Kim gördü lan? Ya siz miyiz ya? Sık hadi sık. Sık sık. Ağzıma boğazıma sık diyecektim. Bunlar zıplıyor abi. Olmaz ama. Sık hadi. Ya abi vurmasa da. Atla hadi bir daha atla. Bir daha atla, bir daha atla. Bir daha atla, bir daha atla. Vuramadın. Atamadım. Tamam ben bunlarla savaşayım mı abi? Ben bunları savaşayım mı o zaman? Bir tanesini öldürelim. Sen orada mısın? Aa, biz bunları... Ya bir vurma, bir vurma. Dördünüz birden mi zıplayacak? Üçünüz birden mi zıplayacaksınız? Bak izin vermiyor bak. Kalkanı kırdım. Çok, çok, çok zor kırılıyor bu kalkan ya. Al, al. Ya sonunda kıracağım ya. Heh. Abi canımı bitirdi. Sıkamaz ki. Ben sıkarım onu. Aa dur. Ağzına vuramadım.